Atölyede Güven Usta'yla yaşarız her gün bir macera. Bu atölye bambaşka, sanki içinde saklı dünya. Heyecanlı, meraklı, neşeliyiz. Güven Usta'yla güvendeyiz. Atölyede zaman hızlı akar, yapacağımız çok şey var. Söyleyelim parolayı, açılsın tüm kapılar. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.
Sahne tozu. Uçağı sen mi yaptın?
Evet ama daha hiç uçurmadım.
Aa! Aa!
Aa, çok fazla toz var.
Aa!
Aa! Aa! Neler oluyor? Sen de gördün mü? Aa, hala uçuyor. Sonunda yakaladım seni.
Bu ilk uçuş için çok havalıydı.
<laughs>
Atölyeye gitsek iyi olur.
Aa, atölyede de hiçbir şey değişmemiş.
Şimdi daha çok meraklandım. Acaba bugün ne yapacağız?
Ben de bir ipucu aradım ama hiçbir şey bulamadım.
Amma da sabırsızsınız. Birazdan öğreneceğiz zaten.
Uçağın çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Bu motorsuz bir uçak ve ne zaman isterse o zaman uçuyor.
Oo, oo, oo. <laughs>
Uçak ne zaman isterse mi? Hmm.
Oo, oo, oo.
Merhaba çocuklar.
Üç, iki, bir ve işte zil sesi. Atölye saati başlıyor.
Bugün ne yapacağız öğretmenim?
Önce ilgi alanlarımız hakkında sohbet ederek başlayalım mı? Ne dersiniz?
Aa, gerçekten mi? İlgi alanlarımız mı? Aa!
İlgi alanlarımız ve hobiler çeşitli beceriler kazanmamızı ve iyi vakit geçirmemizi sağlar. Koleksiyon yapmak, kütüphaneye gidip merak ettiğimiz konular hakkında araştırma yapmak, futbol antrenmanlarına katılmak, müzik aleti çalmak, okçuluk sporu yapmak, hayvanları gözlemleyip tanımak ve maket yapmak. Daha birçok alanda kendimize uygun hobiler bulabiliriz. Örneğin sanatla duygularımızı ifade edebilir, sporla dayanıklılığımızı artırabilir veya bilim evreninde keşfe çıkabiliriz. Hobilerimize zaman ayırarak yeteneklerimizi keşfederken hayal gücümüzü de zenginleştiririz. Şimdi keşfetmek istediğimiz ve denemediğimiz şeyleri düşünelim. Çünkü bugün bunlardan bazılarını yapabiliriz.
Aa! Hmm. Ben buldum. Harika bir fikrim var. Ben de buldum.
Buldum bile. Buldum. Ben, ben de buldum.
Müthiş bir fikrim var.
Hepinizin aklında bir fikir var gibi görünüyor. Önce neler istediğimizi bu kağıtlara yazalım. Sonra da kavanoza koyup okuyalım. Bakalım neler yazdınız. Hmm. Sessiz sinema oynayalım. Tiyatro oyunu sahneleyelim. Fotoğraf çekelim. Satranç oynayalım. Tiyatro oyunu oynayalım. Bilgisayar oyunu oynayalım. Ve bir kez daha tiyatro gösterisi. En çok oyu tiyatro almış.
Yeni konumuzu seçtik demektir. <laughs>
Hey yaşasın.
Harika bir
Harika bir fikir.
Sırada ne var?
fikir.
Harika bir fikir.
Bir tiyatro oyunu sahnelemek. Bu fikir gerçekten çok iyi.
Bakalım oyunumuzun konusu neyle ilgili olacak? Hadi çocuklar, şimdi okulumuzun tiyatro sahnesine gidelim ve oyunumuzu hazırlamaya başlayalım.
Şimdi mi? Sahneye mi? Eğlence başlıyor.
Kırmızı perdeler çok güzelmiş.
Ne kadar da çok koltuk var. Bu kadar çok seyircinin bizi izlediğini düşünemiyorum bile. <laughs>
Burası sandığımdan da büyükmüş.
Sahne arkasında neler olduğuna da bakalım mı çocuklar?
Burası uzun zamandır kullanılmamış görünüyor.
Aa!
Hiç bu kadar tozlu bir yer görmemiştim.
Sanırım işe temizlikle başlasak iyi olacak. Bakalım. İşte ihtiyacımız olan malzemeler burada.
Hmm. Aa, bir dakika.
Bunları mı arıyordun?
Evet öğretmenim.
Öğretmenim, tam karşımızdaki yer neresi?
Orası ışık ve sesle ilgili cihazların bulunduğu kumanda odası. Sahne ışıkları ve sesler oradan kontrol ediliyor. Umarım burası kadar tozlu değildir.
Aa, çok minik bir odaymış. Temizlemek çok kolay olacak. <laughs>
Bitti bile. Kumanda odası tertemiz.
Her yer pırıl pırıl oldu. <laughs>
İşte bu kadar. <laughs>
Yeşil, mavi, bunlar ışık kumanda düğmeleri.
Bunlar da sesler. Ses sistemi çalışıyor.
Seni duyuyorum kumanda odası. Aa, bu da ne böyle? Aa, bir an gerçek olduğunu sandım.
Önce oyunu okuyalım, sonra da çalışmaya devam edelim çocuklar.
Bugünlük bu kadar yeter çocuklar. Hepiniz çok iyi çalıştınız.
Bu rol sanki benim için yazılmış gibi.
Benimki biraz huysuz birini anlatıyor ama yine de çok eğlenceli.
Sanırım daha şimdiden sahne tozunu yuttuk öğretmenim.
Ben de bu sahne tozunu çok sevdim. <laughs>
İşte buna çok sevindim çocuklar. <laughs>
Ama öğretmenim siz neden sevindiniz? Toz yutmak hiç iyi bir şey değil ki.
Bu bir deyim. Tiyatroda bir kere görev alanların bu işi hep çok seveceği anlamında söylenir.
Aa.
Ablam tiyatro kulübündeydi. <laughs> Ben de ondan öğrenmiştim. <laughs>
O zaman ben de sahne tozunu çok sevdim.
Bahçedeki toz fırtınası, buradaki bir sürü eşya. Çok tozlu bir gün oldu. Çok yakında perdemizi açıyoruz. Oyunumuza hepiniz davetlisiniz. Bizi izlemeye gelirseniz çok seviniriz. <laughs>
Atölyede Güven Usta'yla yaşarız her gün bir macera. Bu atölye bambaşka, sanki içinde saklı dünya. Heyecanlı, meraklı, neşeliyiz. Güven Usta'yla güvendeyiz. Atölyede zaman hızlı akar, yapacağımız çok şey var. Söyleyelim parolayı, açılsın tüm kapılar. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.